Dördüncü kuvvet açılımında 5 terim vardır. 1, 2, 3, 4, 5 diyebiliriz. Sıfırdan başladığı için 0, 1, 2. Ortadaki terim de r eşittir 2'dir. Veya direkt üssün yarısını alarak bu sayıya ulaşabiliriz. Ortanca terimi bulmak istediğimiz zaman çift olduğunda. Şimdi kuralımız T R artı 1 eşittir n'in r'lisi çarpı birinci terimin üzerinde n eksi r var. İşaretiyle beraber ikinci terimin üzerinde de r var. Bu şekilde bütün terimleri bulabiliriz genel olarak. N'imiz burada 4, R'de 2 olduğuna göre bulalım. 4'ün ikilisi çarpı 2 x küp üssü 4'ten 2 çıktı. 2 çarpı burada da eksi y karemiz var. Üzeri 2. Çift olduğundan dolayı buradaki işaret artıya dönüşecek. Katsayı zaten burada eksi 1 olduğu için herhangi bir şey gelmez. 4'ün ikili kombinasyonundan 6 gelir. Burada katsayı 2 olduğu için karesini aldığımızdan dolayı burası da 4 olacak. Buradaki eksi 1'in karesinden artı 1 gelir. Sonuç olarak ortanca terimin katsayısını 24 olarak buluruz.